Muğla Seydikemer ilçesinde 22 Mart tarihinde ortadan kaybolan Şaban Ataş'tan bir daha haber alınamadı. Bunun üzerine aile üyeleri Müge Anlı ile Tatlı Sert'e katılmıştı. Ataş'ın bir süre önce boşanmalarına rağmen aynı evi paylaştığı eski eşi Emine Karabulut, canlı yayın çıkışında baş başa görüştüğü Müge Anlı'ya cinayeti itiraf etmişti. Kahvaltıda Burhanettin Öztürk, Şaban ve ben oturuyorduk. Aralarında kavga çıktı. Burhanettin, Şaban'ı iple boğdu. Ardından cesedi götürdü, diyen Karabulut, cesedin gömüldüğü yeri de söyledi. Bu itirafın ardından Seydikemer İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bilgi verildi. Sarıyer mevkiine giden polisler, üzeri taşlarla örtülü bir erkek cesediyle karşılaşmıştı. Ataş'a ait olduğu belirlenen ceset, otopsi için Muğla Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Fethiye Cumhuriyet Başsavcılığınca kasten öldürme suçundan yürütülen soruşturma kapsamında Emine Karabulut, iki oğlu ve annesi ile sevgilisi Burhanettin Öztürk olmak üzere toplam 5 şüpheli gözaltına alınmıştı. Cinayetle ilgili soruşturma sürerken, taşların altına gömülü olarak bulunan Şaban Ataş'ın cesedi kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Muğla Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Cesedin vücut bütünlüğü tanınmaz halde olduğu için DNA testiyle tespit yapılacağı öğrenildi. Gözaltına alınan şüpheliler Emine Karabulut, Durkadın Karabulut, Burhanettin Öztürk, Mert Ataş ve Mehmet Ataş, emniyetteki 4 günlük işlemlerinin ardından sabah saatlerinde Fethiye Adliyesi'ne sevk edilmişti. Savcılık ifadelerinin ardından tutuklama talebiyle mahkemeye çıkarılan Emine Karabulut, Mert Ataş ve Burhanettin Öztürk, kasten öldürme suçundan tutuklanarak Seydikemer'deki Eşen Kapalı Cezaevine gönderildi. Öldürülen Şaban Ataş'ın ortanca oğlu Mehmet Ataş ve eski kayınvalidesi Durkadın Karabulut ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.